Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün bir kampa çıktığınız zaman size nelerin lazım olacağı ya da nelerin daha ne kadar önemli olduğunu e, size burada anlatacağım. E, yılların verdiği tecrübeye dayanaraktan e, yaklaşık olarak altı ya da yedi yıldır bir e, kamp hayatım var. E, bir video çekmek istedik. E, başladık. İsterseniz e, şuradan başlayalım. E, öncelikle ya da daha doğrusu bunları en son alalım. Bunlar gereksiz o kadar. Kamp için en önemli şey çadır. Çadırı e, ya da daha doğrusu çadırın seçimini e, ne zaman, nerede ve nasıl şekilde yapacağınızı yani ona bağlı. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela benim Decathlon'dan aldığım bir çadır. E, bivak çadır. Bivak çadır diye geçiyor. E, kurulum biraz zor. Genelde böyle dağ, orman e, gibi yerlerde daha doğrusu. Tamam mı? Kurulumu çok zahmetli oluyor fakat rüzgara dayanıklı oluyor. E, hasta olma riskini biraz daha azaltıyor çünkü e, çadırın içindeki sirkülasyon olayından dolayı bir gün size bunu e, açıp kurulumunu da gösteririm. Tamam mı? Bu şekilde ha, bu çadır pahalı. Öyle söyleyeyim. E, sizin kendi bütçeniz ne kadar elveriş yapıyorsa, e, daha doğrusu ne kadara yetiyorsa ona göre kendi bütçenize göre bir çadır seçebilirsiniz. Ee, güzel bir çadır. Gerçekten güzel bir çadır. Neyse, devam edelim. İkincisi sağlam bir tulum. Aynı şekilde tulumu, e, bu uyku tulumunu mesela benimki Husky eksi on beşe kadar. Evet. Konfor, konfor için eksi iki yazmış. E, low comfort yazmış. Eksi dokuz. Low comfort biraz daha bayanlar için, yani diyor ki yani bir bayanların vücut ısısına göre ayarlanmış. Tamam, extreme tester diyor. Eksi on beşe kadar dayanıklı olduğunu söylüyor. Fakat e, hangi tulumu kullanırsanız kullanın, e, içinde de giydiğiniz ekipman, içlikler olsun, termal kıyafetler olsun ve met, met çok çok önemli. O yüzden e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben eksi otuzda da kaldım. E, eksi otuzda da kaldım. İnsan üşüyor. Gerçekten üşüyor. Yani içinize giydiğiniz termal kıyafetler olsun, e, şapkalar, eldivenler, hırkalar, bereler ve montlar olarak söyleyeyim ben size. E, ve alta koyacağınız, yani yerden soğuğu kesmeniz için, tamam mı, bir, bir kalın bir met olmalı. Mesela şu an şuradaki met e, yazlık bir met. Daha doğrusu üç mevsimlik. Kış aylarında bunu kullanamazsınız. E, şişme met almayı size tavsiye etmiyorum. Çünkü e, şişirdiğiniz zaman, yani arada bir boşlukta hani hava olduğu için bu ve o hava geceleri, yani özellikle böyle ayaz yaptığı zaman geceler, e, o hava soğuyacağından dolayı size Az da olsa yani bir soğukluk vereceğinden dolayı, tamam mı, sizin üşümeniz, hasta olmanıza gerekirse yani çok fazla soğuklarda hipotermiye bile yol açabilir. Neyse, devam edelim. Mesela burada e, hamak var. Ben bunu keyif için kullanıyorum genelde. Böyle genelde ormanlara gittiğim zaman yani biraz daha böyle keyfi keder, elime kahvemi alıp e, dinlenmek, böyle ruhu dinlendirmek gibi, öyle söyleyeyim. Bu yani şöyle söyleyeyim, size kalmış bir şey. Almak zorunda değilsiniz. E, bir de bak çantayı unuttuk. Çanta, e, çanta seçimi çok önemli. E, mesela ben de Decathlon'dan almıştım bu çantayı. Çanta elli litrelik bir çanta. Fakat ben bunu e, doldurarak, yani daha doğrusu şöyle güzel bir şekilde istif yaptığınız zaman e, bu elli litre çantayı yetmiş litre kadar çıkartabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Daha doğrusu kampta gereksiz eşyalar aldığınız takdirde size çanta ağırlık yapacaktır. Ha diyorsunuz ben laptopumu getirmek istiyorum, tabletimi getirmek istiyorum vesaire gibisinden şeyler düşünürsünüz eğer, daha büyük çanta seçim yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Ee, kış kampları için mesela ben yanıma çoraplar, yedek çoraplar alırım her zaman için. Ee, hırka olsun, polar e, kazaklar olsun. Bunlar da çok önemli. Mesela gece uy- uyumak için şöyle söyleyeyim. Bunu da ben Decathlon'dan aldım. O kadar pahalı bir şey de değil aslında. Şişme yastık. Şişme yastık. Şişiyorsunuz yani tulumun içine rahat bir şekilde girebiliyor. Ee, yani sizin tamamen keyfinize kalmış bir şey. Aynı şekilde başka bir şişme yastığım daha var. Şu şekilde. Bu da Decathlon'dan. Ee, yani dediğim gibi size kalmış bir durum. Şimdi gene en önemli şeylerden bir tanesi de ışık. Yani mesela şöyle bir kafa lambası alıp yani bir şeyle uğraşırken mesela atıyorum gece bir şeye lazım oldu ya da tuvalet ihtiyacınızı gidermek için e, bir şeyler oldu. Yani bunu kullanıp daha rahat işinizi halledebilirsiniz. Onun dışında tekrar yani ışık olarak şöyle şu tarz bir ışık işinizi görecektir. Pek fazla pahalı bir şey değil zaten bunlar. Tamam mı? Daha büyüklerini alabilirsiniz. Daha makul fiyatlara da bulabilirsiniz. Bütçenize göre gene bu değişir. Bu işinize yarar. Aynı şekilde bir tane daha benim mesela yedek fenerim var. Her ihtimale karşı bozulur mu, bozulmaz mı vesaire gibisinden. Bunlar önemli şeyler gece için. Ee, tabii bunlar için pil, yedek pil, yedek piller. Ve şu da önemli. Bunu da Decathlon'dan almıştım. Şu an ne kadar fiyatları bilmiyorum. Yani girip bakarsınız isterseniz. Daha doğrusu çadır lambaları için ee, birçok kamp ya da outdoor ürünlerde çok fazla marka çeşitlerde kamp lambaları var. Çadırda gece kitap okumak istersiniz ee, yahut ne bileyim bir işinizi yapmak istersiniz vesaire. Çadırdan bir şey almak istersiniz gece.
İşinize yarar. Kullanılır, güzel ışık veriyor. otuz lümen bir, e, bir ışık yayıyor. Hemen hemen yani sizin gayet bir şekilde işinizi görür. Şimdi e, bakıma önem, ihtiyaç. Tabii ki bakım önemli. E, şöyle bir bakım kitim var benim. İçinde işte diş macunu vesaire bilmem ne. Şöyle açabiliriz. Mesela şurada gene prototip olarak yani şöyle söyleyeyim. Mesela diş macunu, diş fırçası bunlar her yerde genelde satılıyor. Ee, şurada şöyle bir cep sobam var benim. Cep sobası e, soğuk kış kamplarında ya da kış aylarında yapacağınız kamplardan bahsediyorum. E, Zippo gazını dolduruyorsunuz. Bir çakmak yardımıyla e, yaktığınız zaman hemen hemen e, yetmiş seksen derecelik bir ısıyla, tamam mı, size e, elinizi üş-, yani üşüdüyse elinizi yani ısıtabilirsiniz. Ayaklarınıza gece tulumun içine atıp ayaklarınızı ısıtabilirsiniz. Yani hipotermi geçirmemek için söylüyorum bunu. Tabii dediğim gibi yani sizin nerede kalacağınız önemli kış kampları için. Mesela burada bir dikiş seti var. E, iğne, iplik vesaire. Şöyle gösterebilirim, içini açabilirim. Tamam mı? Yani ne bileyim mesela bak burada çeşitli çeşitli e, ipler koymuşlar. Kıyafetleriniz yırtılabilir. Onları dikmek amaçlı. E, yani işinizi görür, öyle söyleyeyim. İşinizi görür. Şunu şöyle kapatalım. Şuraya koyalım. E, şöyle bir e, genel maksat cebi var. Yani bunun içine çeşitli eşyaları e, koyabilirsiniz. Mesela ben mesela burada kulaklık var mesela. M P üç koymuşum. Yedek bir tane ip koymuşum. Pusulam var. Şunlar e, Camel Light. Bunları yani bulursanız bunlar yani ihtiyaç anında ya da mesela şöyle söyleyeyim. Işığınız bitti, piliniz bitti. Bunlar yaklaşık olarak on beş on altı saate kadar yanıyor. Kırdığınız anda yanmaya başlar ve yani sabaha kadar yanar, size öyle söyleyeyim. Ee, mesela burada bir e, ufak bir çakım var. Norveç çakısı diye geçiyor. Daha doğrusu şöyle. Şurada da bir tane var mesela, Gerber'in bir ürünü. E, fazla fiyatları yani yüksek değil. Mesela böyle pensesi falan var. Yardımcı olur size. Bir şey yapmak istersiniz. Konserve açakları, ufak bir testeresi var. Bıçağı var böyle. Törpüsü falan da var. Yani işinize yarayabilir. Tornavidası falan var. Kullanabilirsiniz bunları. Mesela gene aynı şekilde e, bir tane şöyle bir çakım var. Cep çakısı. Yani ufak şeyleri e, kesmek için bunlar böyle şeyler önemli. Gayet yani çok önemli hatta. Mesela powerbanklerim var.
Powerbank'ler yani illa telefonunuz yani oynayacaksınız ya da vesaire bir şeyler, belki kitap okursunuz, e, birilerine yani arama ihtiyacı duyarsınız. Powerbank'ler her zaman için hayat kurtarır, öyle söyleyeyim size. Mesela ben e, bunu yurt dışından almıştım seneler önce. Şöyle bir ürün, güneş e, hani güneş ile çalışıyor. Burada power şeyi var, şarj aleti U S B'si var, takıyorsunuz, güneşe koyuyorsunuz. Powerbank'leri ben akşama kadar dolduruyorum, öyle söyleyeyim. Doluyor. Mesela e, bir not defteri, not alabilirsiniz. Bir kalemle beraber yani böyle yazarsınız, bir şeye ihtiyaç görmüşsünüzdür, bir şey yazarsınız vesaire. Bunları da şöyle anlatayım. E, mesela geçelim, yeme içme olayına geçelim mesela. Mesela böyle e, saklama kapları var. Getirebilirsiniz vesaire. Şöyle mesela yumurta kabım var. Seneler oldu bunu alalı. Mesela altı tane yumurta size iki üç gün yeter. Yumurta güzel besin öğesidir. Doyuruculuğu vardır. Mesela gene burada aynı şekilde. Şöyle bir yağdanlığım var. Yağ yemek pişirmek için <laughs> yani en önemli şeylerden bir tanesi, öyle söyleyeyim. Şöyle e, bir litrelik bir tencere tava seti var. Şöyle e, içini açayım isterseniz bir beraber inceleyelim. Zamanında e, bunların plastikleri vardı. Ben bunu gene yurt dışından aldım. Şimdi çoğu sitede ve markada çok fazla tava çeşidi var. Şöyle ufak bir tavası var. Yani ben genelde tek kişi gittiğim için kamplara bunlar bana gayet yetiyor. Şöyle önü biraz açalım. Yani böyle karıştırıcısı var. Üç tane tabağı var. Ee, işte kepçesi falan var. Böyle e, katlanır portatif bıçağı vesaire, e, kaşıkları falan var. İşte tencere şu şekilde göstereyim. Şöyle yani gayet güzel. Yani içinde tek kişilik bir yemek yapabilirsiniz. Çorba vesaire. Çorba güzel bir besin öğesidir. İçinizi ısıtır. Özellikle kış kamplarından için söylüyorum bunu. Ee, işinizi görür her türlü. Öyle büyük tencere tabağa götürmeye gerek yok. Bunlar adama külfet olur. Ee, yani zorlanmayın yani. Özellikle yürüyerek gittiğiniz kamplar, yani araç kullanmayarak, trekking yaparak gideceğiniz kamplarda ee, size külfet olur büyük şeyler. Mesela e, ürünün içinde şöyle bir ocağı da var bunun. Şöyle ufak Nurgaz'ın bir tüpüyle, yani gayet çok güzel bunlar e, ısıtıyorlar. Çabuk ısıtıyorlar hatta normal tüpe göre. Kuvvetli yanıyorlar. Yani bunlar işinizi görebilir. Böyle şeyler alabilirsiniz. Mesela yine aynı yemekten devam edelim. Mesela benim bir güvecim var. Çok eski bir güveç. Mesela şu an içine rüzgardan dolayı kum girmiş. Ee, bunda güzel yemekler pişirebilirsiniz vesaire.
Yine aynı şekilde e, bir çaydanlığım var. Yine bu da e, Quecha'nın, yani Decathlon'un bir ürünü. Zaman almıştım, artık eskimeye başladı. Değiştiririm belki yakında. E, su ısıtabilip içinde yani çay, ıhlamur, Nescafe vesaire ya da ısıtacağınız suyla yemek de yapabilirsiniz. Şöyle survival diyeyim ben size bunu. Ekstrem sevenler için güzel bir çakı. Ee, dediğim gibi gerçekten bunlar da e, gene bütçenize göre değişir. Şöyle e, yani ekstrem sevenler için söylüyorum bunu. Şöyle magnezyum çubuğu da var. Ateş yakmanız için söylüyorum. Ee, gayet şu an uğraşmak istemiyorum. Tamam mı? Daha sonra size ateş yakmayı da öğretirim. Problem yok. Zaten eski komandoyuz. Ee, zor şartlar altında çok mücadele ettik. O yüzden yani yaşam mücadelesi olayların dersleri de verebilirim. Mesela şöyle bir ipim var. Yani ip alın, belki odun kesersiniz, e, bir şeyler yaparsınız vesaire. E, bunu yani odunları bağlamak için kullanabilirsiniz. E, bir ağaçtan ağaca ya da bir taştan taşa ipi girip çamaşırlarınızı asabilirsiniz. Islanan çamaşırları da asabilirsiniz. Yani her amaçla kullanabilir. Öyle söyleyeyim. Ufak bir suluk. Su çok önemli yemeklerinizi yapmak için. Şöyle bir benim beğendiğim pembe renkte bir almışım. Böyle bir suluk. Ee, aynı şekilde e, bir tane termos alıp çayınızı ısıtıp, yani çay içmek için söylüyorum bunu. Çayı dem demlersiniz, içine koyarsınız sıcak sıcak saatlerce içebilmeniz için söylüyorum. Termoslar da önemli. Aynı şekilde e, sırtın, yani daha doğrusu şöyle bir ürün. E, çantanın genelde arka yüzeyine takılıyor. Böyle çantasına göre de değişir bu. Alacağınız çantanın böyle bir özelliği varsa, sırtından bir suluk kullanma özelliği varsa öyle bir çanta seçin derim. Yani yürüyüş yapmak isteyenler için söylüyorum bunu. Yürüyüş yaparken e, buradasını hemen açıp rahat bir şekilde su içmeniz için, yani çantayı çıkarmamanız için söylüyorum. Gayet güzel, böyle çekince hemen su geliyor. Susuzluğunu gidermek için söylüyorum. Gene e, şurada bir ilk yardım çantam var. İlk yardım bilgim hani biraz olduğu için e, ben fazla ürün aldım yanıma. Yani ufak yara bantı vesaire öyle değil. Dikiş setine kadar her şey var içinde. Ağrı kesiciler vesaire var. Allah kullanmayı nasip eylemesin. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden e, bunu da geçiyorum. Ağaç, ne bileyim odun olur vesaire. Şöyle ufak bir katlanabilir bir testere almanız sizin için yani fayda sağlayacaktır. Yani odunları ayağınızda ya da elinizde kolunuzda kıramazsınız. Aynı şekilde e, Şöyle bir baltam var. Balta önemli. Ee, kesmek için, odun kesmek için. Ama arkadaşlar doğada, yani doğaya saygı duymamız gerekiyor. Özellikle doğada kalıyorsak, yani çam vesaire ya da yaş ağaçları kesmemeniz için söylüyorum bunu. Yani yapmayın. Kuru ağaçlar çok fazla var. Kuru ağaçları kesip yakabilirsiniz. Saatlerce yakabilirsiniz. Şöyle güzel bir balta, balta önemli. Balta seçimi de önemli. Ee, mesela e, sabunum var burada. Ee, şöyle özellikle ilkbahar e, ve yaz ayları için söylüyorum. Sinek, yani sinek kovucu, öyle söyleyeyim. Herhangi bir alın, yardımcı olur size. Gene bulaşıklarımı yıkamak için e, şöyle bir pil almıştım yanıma. Bulaşık deterjanı. Yani yardımcı olur size. E, dediğim gibi başka ne kaldı burada? Başka bir şey, başka bir şey yok. Mesela eldivenim var. Eldiven sizin tercihinize kalmış bir durum. Yani odun çalığı keserken ellerinize bir şeylerin batmasını istemiyorsanız ya da ocakta ateşin üstünde pişen bir e, yemeği yani eliniz yanmadan almak istiyorsanız bir eldivenle seçim yapabilirsiniz. E, şimdilik e, bu kadar anlatacaklarım arkadaşlar. Yani kış kampı için kalacaklar için söylüyorum. E, kış kampı biraz mücadeleli olur. Yaz gibi ya da e, sahil kesimlerinde yapılan kamplara benzemez. Genelde soğuk olur. E, kalacağınız zaman kışın ve kış aylarında önemli olan tulum ve çadır. Yani uyku için, rahat bir uyku için e, tulum çok önemli. Mesela şunun gibi az önce de gösterdim. Bu sizi rahat bir şekilde idare eder. Her yerde idare eder. Sonuçta kutuplarda yaşamıyoruz. E, dediğim gibi şimdilik arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. E,
Selamünaleyküm abi.
buyur abi.
Abi helal kuru yemiş varmış. Nasıl gidebilirim buradan?
Usta sen buradan böyle devam et.
Tamam abi.
Dümdüz. Tamam mı? Orada bir tepe var. Tepenin arkasından aşağı in.
Tamam.
Göreceksin, tamam mı?
Tamam. Çok sağ olsun abi. Görüşürüz.
Görüşürüz usta. <laughs> Dayı denk geldi ya. Neyse, ne demek arkadaşlar? Dediğim gibi yani e, anlatacaklarım bu kadar. Bu e, ilk videom, öyle söyleyeyim size. Daha fazlasını çekerim. Yani bu tamamen e, isteğe kalmış bir şey. Ben iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz metre rakımlarda da kaldım. E, o yüzden kamp tecrübem çok fazla. E, her şeyi anlatabilirim. Hayatı idameyi anlatabilirim. Nasıl hayatta kalacağınızı anlatabilirim. Yemek seçimleri vesaire. Vahşi hayvanlardan kurtulma yöntemleri gibi gibi. Her şeyi anlatabilirim. Bu tamamen yani baktım yoğunluk var. İstek var. Her türlü video çekebilirim. Dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi de unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.